Evet arkadaşlar, bugün sizlerle karşınızda karşınızda C yedi ile beraberiz. Kendisi altı nokta sıfırda dört tane otuz milimlik topu var. Mermi sayısı birazcık az ama vurdu mu da vuruyor. Hadi oyuna geçelim. Evet, oyunun içerisine girmiş bulunmaktayız. Ee, takımlar gayet iyi geldi bu arada. Çok kişi var. Yine olduğu gibi Ju iki yüz seksen sekizler var bu seviyede. Ya o dört tane Ju iki yüz seksen sekiz olacak. Onun kaçarı yok. Onun dışında jet gelmiş. Ee, altı nokta yedi herhalde o jet. Bizde jet var mı? Bakıyorum. Bizde jet yok. Bakalım. Onun dışında harita dışına doğru tırmanıyorum. Çünkü bu uçak yavaş tırmanıyor. Bakalım Ta yüz elli ikiler var. Fire'lı giderler herhalde buraya. Onun dışında evet, bomber kovalıyorlar. Klasik. Bakalım haritanın çok mu dışındayız? Yok. Şöyle hafif sağa verelim. Şu bulutlara doğru tırmanalım. yüz on beşe verdim. Bu uçakları vurması zor. Yani şey normal uçağa benzemediği için. Ama motoru, motorunu kolaylıkla vurabilirsiniz. Yani ona göre nişan alırsınız. Onun dışında topları zaten iyi. Güzel de tırmanıyor. Yani yeter, yeterli bir seviyede tırmanıyor. Bakalım ne olacak. Ben iyice tırmanayım da Spitfire, Spitfire'e yardım edelim.
Öbür C yedi ve W daha doğrusu e, büyük ihtimal ölecek. Çünkü adamlar var bayağı. Oy oy. Biz şeyi bırakmıyoruz. Tırmanmaya devam. Hmm. A yüz elli iki de daldı. Muhtemel bir head-on'da zaten adamları parçalıyorsunuz. Ama mermilerin yavaşlığı olsun, gerek şey olsun, birazcık ona dikkat etmeniz lazım. Onun dışında bir sıkıntısı yok bu uçağın. Evet, bombardıman avlayacağız diye iki kişi öldü herhalde bombardımana. Yani ne diyeyim. Bu arada manuel engine'de kullanmayı unutmayın. Supercharger yokmuş. Onu fark ettim. Manuel engine. Yakuşa gideceğim. Yağımız yavaştan ısınıyor. Spitfire hala yaşıyor. Yalnız biz buna bayağı yetiştik ya. Şöyle düz uçuş alalım. O adam arkamıza geçti. Bu durumda direkt dalmanızı tavsiye ediyorum. Yaklar çünkü dalamıyor fazlaca.
Başka uçak geliyor mu? Tamam. Şu anlık sorun yok gibi ama evet. Dediğim gibi mermisi biraz yavaş olduğu için sıkıntı. Oo, yalnız o bana nasıl yetişti? Ben saatte sekiz yüz lira gidiyordum ya. Bizim base'imiz nerede? Base'imiz sağ tarafta. Büyük ihtimal burada öldük ya. Çünkü adamlar yani takım zor yani. Yapacak bir şey yok. Yani kaç tane uçak? Zaten yer hedeflerini de almışlar. Tam parçaladı gördüğünüz gibi. Bunu da aldık. Bunu da aldık. Heh, zaten bitti. üç kilimizi almış bulunmaktayız. Evet. Bakalım burada ne olacak? <laughs> Yine bizim adamlar ölmez herhalde. Neyse, az önceki oyun yapabileceğimizi yaptık. Allah'tan oyun bitti de ölme şeyini saymadı. Ya az önceki oyun gördüğünüzde uçağın da alması iyi. Zaten şey bir enzi uçağı bu. Öyle ya da ne bileyim kafadan kafaya head on yapınca bayağı bir güçlü uçak. Çünkü dört tane otuz milim boru değil yani. <laughs> Uçağı sabit bir şekilde bırakıyorum. yüzde on yedi ile yüzde on yedi mi bu? yüzde on sekiz sanırım. Ya yüzde on yedi buçuk gibisinden bir tırmanışla tırmanıyorum şu an. Bakalım. Yani yine jetler var karşıda. Bizde de var. Ama bir araçlar var. Taarruz uçağı.
Evet, adam up tier yedi için tık şey yapıyor. X D atalım. <laughs> S K altmış ne yapıyor orada? Ha, şeye dönüyor. A bir aşağı. Da onu yediler sanırım ya. Bakın bunun tırmanması on sekiz nokta altı diyor ama yirmi iki gibi bir şeyle tırmanıyor bu arada. Yani yirmi iki nokta küsur. Japon uçaklarının çoğu böyle yani şey, e, statlar doğru değil tam olarak. Çoğu için dedim bu arada. Ha, burada mesela on sekiz nokta altı yazıyor da bu uçak yirmi iki ile tırmanıyor belli yani. yirmi yirmi iki arası böyle. O P elli bir H var. İki tane. Ah, neyse önümüzde şey var. Su dokuz var. Yani. Ya ben bu uçakta Su dokuza enerji avantajı olduktan sonra yetişirim de. O hava sahası şey. Yani bilmiyorum. O P elli bir inmeden inmeyeceğim bu arada. İyice tırmanalım. Hatta birazcık yatay uçuşa yüzde on beş verelim. Bakalım P elli birler nasıl bir senaryo izleyecek. <laughs> Büyük ihtimal onlar da dalacak. Neyse bizim bombardımanlar ticketları biraz götürdü. O, o rahatlığım var. P elli bire gidiyorum bu arada. Yani o adam alınmalı. yüzde on aldım değil mi? Evet. Yatay uçuşa geçiyorum. Dalmaya başladı P elli bir. Motorun, motorumuzu da yakmayalım. Şöyle açalım radyatörü.
Bakalım aşağıda parti var. Aşağıya inelim. Motorumuzu kapattım. Bakın su buharı gözükmüyor. Kış haritası güzel ya. Kış haritalarını seviyorum. Ee, bu P elli bir bana geliyor. Hiç head-on yapmayacağım. Şöyle şu şekil. Aa, vuramadım. Neyse öbür P elli bire gidelim. Çok güzel. Geri tırmanalım. F yedi F öldü herhalde. Tiger Cat. Bakalım. Biraz radyatörü kapatalım. Bir dakika. Radyatörü yüzde otuz, yüzde kırkta tutsanız yeterli sanırım bu uçakta. Şu anda geri dönüş yapıyorum. Yani H iki yüz altmış iki ile niye fight atarsın anlamadım. Geliyorum. Yanlış. Yok, şöyle yapalım. Bana dönerse alabiliriz. Bu arada iki tane uçak var. Hmm, bu biraz sıkıntı. Bu biraz sıkıntı. Hemen bunu alıp şey yapmamız lazım. Tüymemiz lazım burada. Tamamdır. Bakın tepemizde P'li. Oo. Bu biraz zorlu olacak. İki tane uçakta başa çıkarmak. Ee, bakalım olduğu kadar. Of of of. Hmm. Öldüm sanırım burada. De onlar sonradan geldiği için. Yani. <laughs> Tamam, bunu aldım. Şimdi sıra P elli birde. Yalnız bu Messerschmitt iki yüz altmış iki bir tık kendisine sövdürecek ya. O motorumu aldı bayağı. Hmm. P elli bire karşı şansım yok. Bakalım. Yani. Ya bunlar sonradan geldiği için göremedim. Direkt öldüm. Gerisi sizde artık, ne yapayım yani. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Şöyle uçağa da çakılışını göstereyim. Tak. Yani bu uçaklarla e, enerji avantajınızı iyi kullanmanız lazım. Yani mümkün olduğunca üstte kalmanız lazım. E, yoksa böyle kolayca avlayabiliyorlar. Bu arada bu Messerschmitt niye geri döndü? Ha, hasarlıymış. Sanırım da mermisi yok. Bu da bomba taşıyor. Ya zaten ticket öndeyiz. Büyük ihtimal kazanacağız bu maçı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.